Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte evimizi dağıtmışlar.
Arkadaşlar evimizden ev, evimizden taşınmıştık.
Yani bura dağılmış.
Uzun bir süredir, bir ay bir yıl geçti hatta. Bir sonraki yaz tatilindeyiz şu anda. Ve evimizi çok dağıtmışlar. Burada açılabilen bir kapı var. <laughs>
Aynen, onu gene niye söylüyorsun ya?
Evet arkadaşlar. Ee,
Tozlanmış biraz.
her şey, her yer tozlanmış. Burada bir, bir şey var. Burada tozlanmış. Eee e şimdi buraları toplayacağız arkadaşlar. Ben telefonu bir yere sabitleyeceğim. Sabitledikten sonra mızrak.
Mızrağımız da var. Duruyor hala.
Evet. Ben telefonu bir yere sabitleyeceğim. Ardından bir şey yapacağım. Ee, bir, te, bir yer, bir yere
Tavana sahip diyebilirsin.
Kalem bu.
sabitlemem lazım.
Kalem.
Nereye sabitlesem?
Ee, bir yere
Şu kapağı alayım. Kız çık. Kız oradan çık.
Ne?
Kız çık. Şuraya koyayım. Şöyle koysam olmaz ki.
olur olur.
Dur. Kapıyı açmamamız lazım.
Ne?
Şöyle koymam lazım da olmuyor ki.
Ama düşer tarafa.
Hmm.
Yapan ne?
Şu tarafa koymam lazım.
Şunun üstüne koy bak. Şunun üstüne koy.
Düşmezse iyidir.
Yok yok. Arkadaşlar buraya iyi gözüküyoruzdur inşallah.
Arkadaşlar.
Dur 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 dur.
Düştü.
Dur telefonumu alayım, şunu düzleyeceğim.
De,
Heh.
de arıyorum. Bir şey demiyorum.
Kutumuz hala duruyor lan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizi görebiliyorsunuzdur inşallah. Şöyle yaptım. Biz buraları toplayacağız. Ee, ondan sonra e, şey yapacağım. İşte hala toplayacağız işte. Siz de bizi izleyeceksiniz.
İsteyeceksiniz yani. Nasıl isteyeceksiniz?
Bunu alalım. Bir
Bunlar sadece buraya geliyor, tamam.
Mesela oraya geliyor.
reçel,
Param var.
şunları yukarı koyalım.
Dur ben bizi görebiliyorlar mı diye bir bakayım.
Lan şu ayakkabıyı çekin gözümün içinden. Allah'ım yarabbim.
Bir şey buraya giz, gizli yerde.
Gıcık oluyorum, şu ayakkabıyı çekin.
Şöyle koyduk mu?
Çekin şunu, gıcık oluyorum.
Tamamdır.
Ee, Kubiş abi.
Gözüküyor muyuz?
Aha. Efendim.
Arkadaşlar şuraları bir düzenleyelim biz.
Kubiş abi. Şu ayakkabıyı gözümün önünden çekin.
Zaten bir eşya kalmış şu.
Gıcık oluyorum.
Bir eşya kalmış şu. Paspasımız vardı hani bizim şurada. Serelim.
Telefon düşmesin de.
Serelim, çekil de paspasımızı.
Paspası serelim.
Parpasız.
Burada yatağımız var arkadaşlar.
Evet.
Çekil de.
Ben şu eşyaları yavaş yavaş dışarı taşımaya mı başlasam?
Şimdi onları dışarı.
Hayır ya, dışarı değil, şuraya.
Nereye? Nereye?
Buraya taşıyacağız.
Ha.
Yani buraya artık eşya koymamıza gerek yok. Genişlet.
Şunu mu alsam? Bunu almayayım mı?
Hayır ya. İki tane var ya orada.
Hadi.
Şu sehpa. Üç tane, bir, iki, üç.
Aa doğru. Doğru. Gel. Şimdi şu minderleri bir alalım.
Hayır, minderleri yatağın üstüne koyalım.
Tam yatağın üstüne koyacağız da önce bir alalım.
O minder, yatağın üstüne koyacağımız minderleri dışarı taşımışlar.
I'm now.
Ha.
Ha burada.
Wow.
Arkadaşlar oturum.
Bakın.
Kız önümden çık bir. Önümden çık bir. Önümden çık bir.
Aa, çuvallar var arkadaşlar.
Önümden çıkın bir.
Bunlar önemli olabilir.
Önümden çıkın bir.
Şuraya koyalım, önemlidir.
Arkadaşlar burada minderlerimiz var. Beni görüyorsunuz inşallah. Burada minderlerimiz var. Bunları yatağın üstüne koyacağız. Önce bunları alalım şöyle.
Minderleri almayalım. Şunları alalım. Şunu.
Bu ne? Oya bu nereye koyacağız? Şuraya mı?
Oraya. <coughs> Tut oradan. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyoruz.
Dur dur.
Ağır bir şey değil yani.
Çok ağır.
Kaldırmıyoruz. Abim burada.
Video arkadaşlar çok önemli bir şey demeyi unuttum.
Düzenledik burayı.
Bu arada like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Böyle güzel videolar gelmeye başlayacak. Traktör videosu, hız videosu falan gelebilir arkadaşlar.
Aa, bunun üstüne koyacağımız minderler dışarıda.
Ha.
Şurada. Bak şurada.
Ha. Minderleri de alalım.
Aa, bunlar pikniğe götürmüştük yani.
Aa evet.
<coughs> Alalım hadi.
Alalım.
<coughs> Ben seni çekeyim, sen al.
Durun. Ben alayım.
Yok alma.
Kız sen al anasını.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kız ben alayım dur.
Arkadaşlar şurayı ben bir düzenleyeyim.
Tura tut.
Ha. Dur arkadaşlar aldık.
Benim kafama atma şöyle.
Şunu yaslanmak için koyalım şuraya. Ay çöküyor burası.
Allah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Tamam öldü. Alın şunları.
Allahu Ekber.
Al şunu da.
Arkadaşlar
Şunları da alalım.
göremiyorsunuz, biz de şu an bir şey yapıyoruz.
Çok değişik şeyler oluyor.
Ölüyorum.
Evet oldu.
Dur bekleyin.
Uşağı bir yeter.
Önce bir tane. Kız çık oradan.
Arkadaşlar bir dakika.
Tura ölüyor. <laughs>
Arkadaşlar bütün minderler geldi üstüme.
Evet. Niye öyle? Ben onu da öpeyim. Bunu
Arkadaşlar hazırladık.
Hazırladık mı, emin misin?
Bu da yastık.
Tahta koyuyorduk şuraya.
Ha evet.
Düşüyoruz.
Bu? Bu da.
Onu şuraya aşağı. Bir tane daha lazım
Böyle mi?
Rüzgar gelince,
aşağı.
Evet şuraya bir...
rüzgar gelince ona
Arkadaşlar burası çok güzel oldu ya.
Arkadaşlar bunu çok güzel oldu. Şuraya da bir yastık.
süpürge var.
Arkadaşlar bura acayip.
Süpürge var.
Şuraya tahta koyuyorduk.
Süpürge var.
Al bakayım ben tahtayı koyayım. Al şunu. Var ya ya şunu tut.
Ver.
Çek beni.
Evet arkadaşlar burada Tuğra var. Şu minderleri de burada Debra var.
Burada da Ebrar var.
Şu minderleri aslında bir yere koyup yaslanma yeri, oturma yeri falan da düşünülebilir.
Ben yaslanma yeri yaptım.
Ha.
Şuranın altına.
Tuğra, onu şu küçük minderi oraya koyacağını şunu koysana.
Ne?
Şunu.
Hocam iyi oldu işte.
Şu var ya şu. Şu.
Hı.
Ha onu çıkar, bunu koy.
Hayır, o yastık olsun.
Yok o yas bu sert. Ha.
Bak bunu da şöyle şöyle koyalım.
Ha oldu.
Arkadaşlar zaten bir şeye gerek yok.
Yastık ne?
Böyle iyi oldu.
Ar Arkadaşlar şu masaları bir düzenlememiz lazım.
Kapıyı kapat.
Tuğra tut şunu.
Pardon, bir sürü masamız var. Üç tane.
Hangisini kullanalım?
Şunu kullanalım şimdilik.
Bunu.
O yüzden onun diğerlerini birisini şuraya ver.
Nereye? Tamam al şunu. Rüzgar gelmesin.
Rüzgar gelirse. Tabii.
Tut, aynamız da var lan, hala duruyor.
Arkadaşlar aynamız da var. Buradan bizi göremiyorsunuz. Büyük bir ihtimalle düştü. Tut tekrar, tut tekrar.
Düşmedi.
Aa, arkadaşlar bura acayip iyi oldu.
Evet.
Burada yemek, kahvaltı mahvaltı, İcrep'ten yarın İcrep'ten bir şeyler alınca kahvaltı mahvaltı yapacağız.
Aa Recep. Bizim bakkalın adı Recep.
Ama ben ona İlebocep diyeceğim.
Bunu nereye koyalım?
Bunu şuraya koyak ya, kalsın orada.
Ha tamam.
İlebocep. İlebocep. İlebocep.
Kuş abi.
Heh.
Hadi.
Geliyorum.
Biraz bulanık gözüküyor gibi. Ora karanlık. Esiyor biraz dışarı.
Evet.
Ah.
Buraya da çok geliyor.
Böyle tut. Elini çok yukarıda tutma.
Arkadaşlar şurada gözlem yerimiz var.
Ana.
Dur, buraya bir ayarlama yapmamız lazım. Her şey ölmüş burada.
Arkadaşlar şöyle min altlarına, şuralarına minder koyalım bence.
Şey diyeceğim. Ben yere
Nerelere?
Şura, ben altlara minder koydum da.
Ha.
benim benim şey diyeceğim.
Ama şuralara.
Benim
Hadi.
Bak ben bir keresinde şurada yürüyordum, şak diye ayağım buraya girdi.
geleğimi sizin evde olmaz.
Hmm.
O yüzden koyuyorum işte ben bunları.
Şunları şuraya mı koysak? Bunu oraya mı?
Alta koyak bence yani.
Alt koy.
Bu kamerayı iyi tut da. Kamerayı
Arkadaşlar daha demin biraz şey oldu, bozuldu.
Alta koyak. Alta koyak.
<clears throat> Diğer tarafa da koyak ya. Ay te.
Yüksek oldu.
Aynen yüksek oldu.
çek, çek. Şunu da kaldır. Kaldır şunu. Şunu kaldır.
Bu biraz kalın kalın ya. Hangisini koyak?
Hangisini koyalım? Bu da bir daha da kaldı.
Arkadaşlar yemek. Bir dakika, aklıma bir şeyler geliyor.
Ses yapmayın ya. Ya şu ayakkabıyı gözümün önünden çekin.
Çektim.
Gıcık, gıcık oluyorum.
Arkadaşlar yaslanayım bir şöyle.
Gıcık oluyorum şu ayakkabıyı.
Video izler miyiz?
İzleriz.
<coughs> Yas.
Bu yastığımızdı.
Gelmeyin. Evet.
Evet, yatıyorduk.
Şuraya koyalım.
Ama her şey tozlanmış burada. Ne olmuş buraya ya?
Evet. Çünkü pikniğe götürdük ki şuraya
Dağıtılmış bura.
Şunu alamayız değil mi ya?
koyalım.
Alamayız alamayız. O çok büyük oğlum. Bırak ya onu. Bu, bu daha iyi.
Dur dur bir şey yapacağım da.
Orası dışarıda.
Seni çekiyorum.
Çek çek. Arkadaşlar bu emeğimize karşılık, bu emeğimize karşılık bir like, bir abone, bir de yorum.
Çok ne alaka?
Tamam, ne yorumu, bildirimler de aldım. Bir şeyler geliyor.
Yorumunuzu alırım. Arkadaşlar bir şey yani abi, alma onları.
Dur dur al.
Zor yerleştirdik.
Ben bir şey yapacağım buraya.
Bir şey ya. Onu alma.
Dur, aklımda bir şey var.
Onu alınca her şey yıkılır.
O tam yıkılmadı. Sadece bir ayna kırıldı.
He he tabii. Gel Kuş abi bak. Onu alma.
Tamam oldu. Böyle böyle yapacağım.
Ha öyle mi? E bunlar?
Onları ben ayarlayacağım.
Abi bir dakika geç sen, ben yapayım biraz da.
Bekle, buraya oturma yeri yapıyorum.
Ha oturma yeri daha iyi olur.
Aa.
Böyle bura.
Hem yatak hem yatak hem oturak olur mu? Şunu açsak otururuz. Şunu açsak yatarız.
Şöyle buraya oturma yeri yaptım arkadaşlar. İsteyen buraya oturacak. Şunu kapıyı bir açalım.
Onu dışarı yap.
Onları dışarı taşıma.
Gıcık oluyorum gıcık.
Onları dışarı koyma.
Niye?
Şuraya koy.
Nereye?
Şurada dursun.
Al sen bir beni çek.
Orada dursun, orada dursun.
Beni çek.
Dur getirme getirme. O ağır da. Ha mantıklı.
Üste koy.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ya neyin?
Esselam, esselam. Muhammeden, Muhammed'den, Muhammed. Ya gıcık, gıcık oluyorum.
Gözüme tutma şey.
Gıcık.
Gıcık.
Anam ezan mı okunacak?
Ha evet.
Ezan mı sela mı?
Ezan bence ilk. Ezan.
Bence sela. Al şunu. Beni çeksene mi?
Ne oldu?
Namaza gitmesini.
Peki.
Arkadaşlar bu arada bugün cuma. O yüzden namaza gideceğiz. E bak sela. Esela diye başladı. Sela okunuyor arkadaşlar.
Sela'dan sonra camiye gideceğiz.
Seladan sonra biraz bekleyip ardından camiye gideceğiz arkadaşlar.
Niye camiye gitmişti gitme.
Şunları alayım.
Gitmemiz lazım camiye.
Çek çek çek.
Hani kol oturma yeri yaptım.
Bekle yapacağım. Çek ayaklarını çek.
Komşu abi.
Hadi gel ya. Video izleyelim. Hadi ben arkadaşlar kapatayım mı videoyu?
Bekle bekle kapatma.
Burayı bize güzel düzenledik. Ben az göründüm videoda.
Arkadaşlar bir dakika bir şey yapıyorum. Beni göster bir. Buraya yerleri oturma yerimizi yapıyorum.
Oturma yerimizi yapıyoruz.
Güzelce buraya oturacağız.
Altımıza çuval seriyorduk. Bu minderleri bulamıyorduk.
<laughs> Ha.
Sonra bunu bulduk yatağa.
Evet çok iyi şeyler yaptık. Buralara iyi geldik.
Alta eşya.
Arkadaşlar arkadaşlar bu arada otuz iki abone olmuşuz. Buradan bunlar buradan sizlere çok
Hayır sen kırk falan değil miydin?
otuz ikiyim. Bunlar buradan sizlere çok teşekkür ederiz, ederiz arkadaşlar. otuz iki abone olduğumuz için büyük bir aile olduk.
Alo.
Ee,
Alo.
arkadaşlar beni göster. Bu kadar da gücümüz. Etrafı göstereyim ver be.
Ver ben gösterdim her yeri.
Tamam sen göster. Yatağı matağı her yeri göster.
Yatak böyle.
Burayı filan oturma yerimiz.
Oturma yerimiz bura.
Arkadaşlar şimdi size ev biraz küçük ama her şeyi anlatacağım. Burası bizim mutfağımız. Burası salonumuz. Burası da yatak odamız arkadaşlar. Burası da de depomuz arkadaşlar.
Oraya eşya koyma yerimiz. Evet depo.
Burada kapı var. Ee, bu kadar da.
Bura gözlemleme yerimiz.
Orada camımız gözlemleyebiliyoruz.
Biri gelince, hırsız gelince, hırsız gelince onun kafasına bırak.
Cam gerçek cam takacaklar. Hadi arkadaşlar bay bay. Görüşürüz.
Arkadaşlar bu kadardı. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.